Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün ne yapacaksınız Pırıl Şefim?
Cevizli kurabiye.
Aa süper, çok severim. O zaman başlayalım mı kurabiye yapımına?
Evet.
Onun için gerekli olan malzemelerimiz neler Pırıl Şefim?
Tereyağı,
Evet.
un, ceviz, pudra şeker ve malinya ve
Evet. Ve çok sevdiğimiz
çok sevdiğimiz şey.
tarçınımız.
Evet,
Evet. O zaman yavaş yavaş malzemelerimizi dökelim mi? İstersen oturalım.
dökelim.
Hadi dökelim. Dök bakalım Pırıl'cığım. Önce pudra şekerimizi dökebilirsin.
Pudra şekerimiz.
O unumuzdu. Önce pudra şekerimizi dökelim. Süpersin. Hepsini dökebiliriz.
Hepsini döktüm zaten.
Evet, sonra
Sonra hangisini dökeyim?
vanilyamızı dökebiliriz.
Vanilya.
Evet. Süperiz. Sonra
Sonra neyi dökeyim?
tarçınımızı dökebiliriz.
Tarçın.
Evet. Bu malzemelerimizi yoğurmaya başlayalım şefim. Evet, süpersiniz. Çok mu seviyorsunuz kurabiyeyi?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Tam olunca kurabiye.
Unumuzu koyacağız.
Evet.
Sonra ne yapacağız unumuzu koyduktan sonra, hamurumuz olduktan sonra?
Ne yapacağız unuttum.
Merdane ile
Merdane ile açacağım.
şekiller vereceğiz.
Evet. Çok gıdıklanıyorum ama.
Keyifli miymiş kurabiye yapımı?
Evet.
Ellerine sağlık. Güzel yoğuruyorsun. Bir bakayım şöyle bir ellerine bakayım. Yoğur bak. Of, müthiş olacak ya. Şimdiden canım istedi. Hepsini böyle bastıra bastıra karıştırıyoruz.
Evet.
Ben size yardımcı olayım. Yavaş yavaş unumuzu koyalım. Karıştıralım şefim. Çok marifetlisiniz. Yani bayılıyorum sizin bu tariflere. Önlüğünüz de pek şıkmış Pırıl şefim.
Sen bana almıştın.
Öyle mi anneciğim?
Doğum günümde.
Evet, almıştım. Hadi güzel yoğuralım. Elimizden son temizleyeceğiz. İyice yoğuralım.
Hayır anne. Büyük büyük şeyleri hemen atayım da güzel olsun diye.
Tamam. Tamam tamam bir tanem.
Ay yine oldu büyük.
Sen devam edebilirsin. O zaten kıvam alacaktır. Hadi bakalım. İyice yoğuruyoruz.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kal.
Biz hamuru kıvama getirdikten sonra yine sizlerle birlikte olacağız, değil mi Pırıl?
Evet.
İstersen bir hoşça kalın diyebilirsin.
Hoşça kalın.
Şimdi hangi şekli yapacaksın?
Şimdi çam ağacı.
Süpersin, hamuru yoğurmuşsun. Bezelere mi ayırdın hamurları?
Evet, bezelere.
Süper.
Biraz ama bunu biraz kalanını bölmem gerek.
Ellerine sağlık.
Burasını da böldüm mü başlayabilirim.
Başla bakalım.
Ama önce şu büyük kısmını alırım.
Hı hı. Bu tarz işler senin için çok keyifli bence.
Evet.
Değil mi? Çok meraklı.
Şurada bir delik oluştu diye.
Hadi bakalım bir şeklini yap, hemen fırın tepsisine koy bakalım. Hadi bekliyoruz merakla. Süpersin. Çok inceltmeye gerek yok.
Böyle mi?
Süpersin. Şu an yapabiliriz. Bir şekil verebiliriz. Merakla bekliyorum.
Hmm.
Baba.
Aşkım, ne yapıyorsun?
Çam ağacı şeklim.
Aferin sana.
Evet, şimdi çıkaralım.
Bunu.
Hayır, hiç ona gerek yok.
Ama
Peki hadi bakalım.
gibi.
Peki hadi bakalım.
I can't forget the day we met. You looked so fly.